Muhammed bin Münkedir rahmetullahi aleyh ölüm anında kaygılanır. Sorarlar neden böyle diye. وَبَدَالُهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Bu ayeti okur. Zümer suresinin kırk yedinci ayetini der ki bu ayetten korkuyorum. وَبَدَالُهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Mahşer günü Allah Teala'nın emriyle, talimatıyla daha önce hesap etmedikleri kötülükler onların karşısına çıkar. Yani şunlar şunlar senin tarafından falan yerde yapılmıştı. Sen önemsiz kabul etmiştin. Belki unutmuştun. Tevbesini de yapmadın. İşte bunların hesabını verdi. Salihler, abidler, zahitler son anlarında bunu düşünmüşler. Yani biz istikamet üzere bir hayat yaşamaya çalıştık. Ya unuttuklarımız varsa ya Rabbi, küçük gördüğümüz ama senin mühim kabul ettiğin hususlar varsa, onların hesabını nasıl veririz Allah'ım? Kardeşlerim, sürekli tevbemiz olsun, sürekli istiğfarımız olsun. Küçük kabul ettiğiniz bazı şeyler vardır ki onların hesabı büyük olabilir. Salihler son anlarında bunu düşünmüşler. وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللّٰهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. Sen hesap etmiyorsun, unuttun, o iş bitti diyorsun. Şimdi cami, şimdi İslam, şimdi Kur'an'a göre bir hayat var. Ya arada kul hakları varsa, zulümler varsa, rüşvet var, harama irtikap var, milletin malı kendi adına, kendi hesabına kaydedildiyse bunlardan da tevbe istiğfar edilmedi. Sadece kul hakkında tevbe etmez. Gidecek, adamı bulacak, hakkını verecek, helalleşecek, öyle kurtulacaktı ya da kurtuluş kapısını açacaktı Müslüman. Kardeşlerim, son anımız hepimizin olacak ve mahşerde Allah Teala'nın huzuruna çıkacağız. Rabbim hesap etmediğimiz meselelerle ahirette bizi mahkum etmesin.